Ben öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Türkiye maalesef böylesi bir gündemle hakikaten Türk milletine büyük bir haksızlık yapma noktasında. Türkiye'nin gündeminde benim ilimde son bir haftada dört intihar var. Türkiye'nin gündeminde açlık, yoksulluk, sefalet, yolsuzluklar var. Ama biz Sedat Peker videosunu konuşuyoruz. Konuşmamız gerekir mi? Tabii ki konuşmamız gerekir. Bu kadar iddia, bu kadar ithamın olduğu bir video konuşulmalı. Şimdi Hacı kardeşim ve Hacı kardeşim gibi düşünenlerin ortak kanaati Sedat Peker konuşuyor. Muhalefet de bugün Sayın Cumhurbaşkanı da aynı şeyi söyledi. Yani Hacı kardeşim gibi Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi. Muhalefet bundan besleniyor, nemalanıyor. Bir suç örgütü liderinden adeta himmet, yardım bekliyor ve onun söylemleriyle hareket ediyor. Bu suç örgütü liderini ne Kemal Kılıçdaroğlu yarattı, ne Meral Akşener yarattı, ne Gültekin Uysal yarattı, ne Temel Karamollaoğlu yarattı. Bu suç örgütü liderini iki bin on beş tarihinden sonra bir elinde bozkurt, bir eliyle Rabia işareti yaparak otuz bin kişilik mitingler yaptırarak Reis Sedat diye bağırttırarak her türlü desteğin verilmesiyle birlikte açılan bütün soruşturmalarda takipsizlik verilerek
Kim bağırttı Cemal Bey?
iktidarda ben yoktum. Ben Ke Kemal Kılıçdaroğlu bağırttı.
Yok kim?
Hacım rahatla.
Yok o ismi söyleyin, yok.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Bağırttılar diyoruz. Yok merakım ben.
Tabii tabii Kemal Kılıçdaroğlu bağırttı.
Araya girmek için.
Yani iktidarda Kemal Kılıçdaroğlu var.
Kim bağırttı Cemal Bey? Hayır bizi aydınlatın. Kim bağırttı?
Kim iktidar bağırttı? Ne istiyor?
Kim işte iktidarda kim?
Adalet ve Kalkınma Partisi. Başkası mı var iktidarda?
Hangi yönetici bağırttı?
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı bağırttı. otuz bin kişiyle, otuz bin kişiyle bu memlekette miting yapıp oluk oluk kan akıtacağım diyen bir insana Recep Tayyip Erdoğan için ölürüm, oyuna oy verin, onunla çalışacağız, emrindeyiz reisimizin diyen birisi başka bir iktidar tarafından mı?
Abdülhamit Gül mü bağırttı diyorsun? Savunmuyoruz zaten de. Kim diyorum yani? AK Parti üyesi mi Sedat Peker?
Kemal Kılıçdaroğlu tarafından mı? Oy verin dedi, oy AK Parti'ye.
Sonuçta valilik izin verdi.
Hacı Yakışıklı aklımızla oynama, oy verin dedi.
Yok yok. Oynamıyorum. Sedat Peker AK Parti üyesi mi?
Aklım, sen AK Parti'ye üye misin sen?
Ve değilim.
Üye misin?
Ee, Hacı Bey.
E sen ne savunuyorsun AK Parti'yi o zaman? Sana ne üye değil sen?
Ya niye savunayım
Hacı Bey bir müdahale
O, e o
canım?
etmeyin de bir tamamlasın.
zaman Sedat Peker'in savunmasından niye rahatsız oluyorsun?
Şimdi neyi savunacağımızı biz kendimiz karar veririz Cemal Bey.
Sedat, pekala Sedat Peker'in savunmasından niye rahatsız oldun o zaman? AK Parti üyesi değil diyorsun ya.
Hayır, Sedat Peker'i şu anda siz savunuyorsunuz adeta.
Bak bir dakika.
Hacı Bey bir müsaade eder misiniz?
Bir dakika.
Cemal Bey de kendi tamamlasın.
Tabii ki müsaade ederim. Tabii ki.
Dolayısıyla bu insanı bir
Sonra itirazınızı
Ama
elinde bozkurt,
söylersiniz.
bak soruma cevap alamadım.
bir elinde bozkurt, bir elinde Rabia işareti, işareti yaptırarak meydanlara inmesine müsaade eden Kemal Kılıçdaroğlu değil.
İtirazınızı
Gültekin Uysal da değil Demokrat Parti Genel Başkanı. Mevcut iktidar buna müsaade etti. Hı hı. Adam öyle iddialarda bulunuyor ki hiç benimle ilgili bir şey söylemiyor. Hiç Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir şey söylemiyor. Hiç Meral Akşener'le ilgili bir şey söylemiyor. Bu söylememe sebebi onları koruduğu, kolladığı için değil, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili söylediği öyle ağır laflar var ki, öyle ağır sözler var ki geçmiş dönemde. Akademisyenlerle ilgili öyle söylediği sözler var ki, birçok siyasetçiyle ilgili, soldaki siyasetçiyle ilgili öyle acımasız sözleri var ki, dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu şunu yaptı, bunu yaptı demiyor. Her söylediğine bakıyoruz, hep Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde olan aldığı koruma. Mesela ben mecliste çakar yasası çıkarken bir konuşma yaptım Hacı Yakışıklı tam bir buçuk yıl önce. M H P milletvekiliyken dedim, İsmail Saymaz gazeteci olduğu için iyi hatırlayacak. Sözcü'de manşet yapmıştı o zaman. Milletvekilinin çakar almasına karşı çıkanlar, bu ülkede mafya babasının çakarlı araçla gezip üç tane korumayı arkasına vererek milletvekilinden mi çakarı saklıyorsunuz dedim. Bir buçuk yıl önce söyledim. Niye çakarlı arabası alınmadı o zaman? Niye korumalar alınmadı?
Siz Sedat Peker'i doğruluyor musunuz şu anda?
Milletvekili olarak...
Yani söyledikleri doğru kabul edilsin mi diyorsunuz şu anda?
Bir dakika lafı bitireyim ya.
Yok, ama öyle gidiyorsunuz da o yüzden merak ediyorum.
Acele etme ya. Acele etme ya.
Bir tek cümle sordum, tek cümle.
Acele etme. Bir dakika, senin cümlelerine göre hareket etmeyeceğim. Kendime göre sen işine bak.
Tabii ki, tabii ki.
Sen otur dinle, merak etme.
Cemal Bey, merak ettiğimizi sormayalım mı?
Ben şey ben Süleyman Soylu değilim.
Ya merak
Sen de İsmail Saymaz değilsin soru soracak.
merak etti, merak ettiğimizi sormayın mı?
Bekle, ben cevap vereceğim. Bekle Hacı Yakışıklı, bekle. Şimdi bu Sedat Peker çıkmış bir sürü iddiada bulunuyor. Ekrem İmamoğlu'nun eli arkasında diye soruşturma açtık. Beş yıl önce atılan tweetlerle ilgili değil mi soruşturmalar açtık. On yıl önce söylenen sözlerle ilgili soruşturma açtık. Yahu biri de mi doğru değil diye niye Türkiye Cumhuriyeti savcıları harekete geçmiyor? Bir tanesinde Marina diyor, cinayet diyor, tecavüz diyor, dört bin dokuz yüz ton kokain diyor, altı yüz bilmem ton kokain diyor. Ataşehir'de şunu öldürdüler diyor, Babaşehir'de bunu vurdular diyor. Şurada şunu yaptılar diyor, burada bunu yaptılar. Yahu savcıların harekete geçmesi için hukukçu kardeşim Metehan burada notunu alsın. Televizyonda söylenenler de suç duyurusudur.
Metehan Bey söyleyecektir ama savcılar önce delil araştırmaz mı Metehan Bey?
Basında yazılanlar. Ya ne delil araştır, iş öğretme bana, dört yıl hapis yattım ya.
Bir dakika, savcılar önce delil araştırır.
Dört yıl hapis yattım, ne delili ya? Bu memlekette önce suçlu yakalanır, önce suçlu yakalanır, sonra suç bulunur.
Ya size niye ben iş öğretmeye kalktım Cemal Bey? Cemal Bey.
Bir dakika anlatır Metehan ona.
Ya savcılar delil toplamasın mı?
Sen savcılık yapma bana.
O, o alsın toplasın herkesi.
Delil toplayamaz savcı.
Nasıl toplayamıyor?
Savcı önce suç duyurusu yapar. Savcının görevi önce suç duyurusunda bulunur. Her zaman yaptığı gibi. Nasıl CİMER'e yapılan bir başvuruyla hiçbir delil toplamadan Ekrem İmamoğlu'nun eli arkasında diye soruşturma açmaya izin verdiyse,
Doğru diyen oldu mu ona?
Hacı Bey, bir manipüle etmez misiniz?
Evet.
Hacı bak, doğru diyen, doğru
Manipüle değil ama Cemal
Ama
diyen,
Bey araya girerken aynısını Cemal Bey'e
siz araya giriyorsunuz.
bak hacı o
söylemediniz.
Ne sizin söylediğiniz anlaşılıyor, ne
da söyledi aynı şeyi bana da söyledi. Hacı hakkını yeme.
Ama Mine Hanım aynısını Cemal Bey'e söylemediniz.
Cemal Bey'in söylediği anlaşılıyor.
Araya dört kere araya girdi.
Bak aynı şeyi söyledi, hakkını yeme.
İlk ona söyledim.
Bak aynı şeyi bana da söyledi, hakkını yeme. Adaletli ol. Adaletli ol ama olma şansın yok.
Şimdi ben bir lütfen tamamlayın, Metehan Bey'e döneceğim.
Ama Cemal Bey şimdi...
Bak hayır, bak olma şansı yok.
Peki o da sizin görüşünüz peki.
Hayır bak şimdi. Dolayısıyla bu kadar iddia ve itham varken Türkiye Cumhuriyeti savcıları harekete geçmeli. Sedat Peker doğrudur demiyorum. Bakın Sedat Peker'e kızmayın ya. Sedat Peker sizinle aynı düşüncede, muhalefetle aynı kafa yapısında değil. Sedat Peker'i yedi bölümdür izliyorum. Artık Sedat Peker çıktıktan sonra daha Eşkıya ile Çukur izlemiyorum. Reytingleri düştü. Sedat Peker izliyorum ben de bütün Türkiye gibi. Tayyip abimi çok seviyorum diyor. Tayyip abimin uğruna ölürüm diyor. Tayyip abimin etrafı kötü. Tayyip abim çok iyi diyor. E Süleyman Soylu da Tayyip abim için ölürüm, liderimin yolundayım, emrindeyim diyor. Dolayısıyla burada Tayyip Bey'le kimsenin problemi yok ki Hacı Yakışıklı. Sen gördün mü Sedat Peker'in Tayyip Erdoğan'la bir problemini?
Peki hukuki süreç...
Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili tek laf etti mi?
Cevap vereyim mi? Araya, araya girdi diye
Bak tek laf etti
Cemal Bey.
itiraz ediyorsun cevap verdiğinde de.
mi? Etmiyor.
Cemal Bey. Bir hukuki sürecin nasıl yürümesi gerektiğini e, Metehan Bey'e soracağım.
Şunu bitireyim. Ha onu söyleyeyim. O söylesin diye söyleyeyim, bitireyim. Şimdi burada bu kadar iddia varken tekrar söylüyorum. Metehan kardeşim cevaplayacak. Basında yazılanlar, televizyonda konuşulanlar savcılar tarafından suç duyurusunda bulunulur. Bunun binlerce örnekleri var. Televizyon İsmail Saymaz da dahil, ben de dahil binlerce örnekleri var. Dolayısıyla binde biri bile doğru olsa biz diyoruz ki adalet devreye girsin. Kim haklı kim haksız da değiliz Hacı Yakışıklı. Bizim öyle bir derdimiz yok.
Biz de değiliz canım.
Tamam, peki ben
Adalet devreye girsin.
Doğru neyse o çıksın.
bir Metehan Demir, Metehan